19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 102. yıl dönümü Çorum'da törenle kutlandı. Etkinlikler kortej yürüyüşüyle başladı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü öncülüğünde Hürriyet Meydanı'nda Türk bayrakları ve flamalarla toplanan öğrenciler Gazi Caddesi'nden Atatürk Anıtı'na yürüdü. Atatürk Anıtı'nda düzenlenen törende Gençlik ve Spor İl Müdürü Haşim Er tarafından çelenk sunuldu. Bazı siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcilerinin de katıldığı tören, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla sona erdi. Gençlik ve Spor İl Müdürü Haşim Er yaptığı açıklamada, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı pandemi tedbirleri kapsamında düşük katılımla kutlamanın üzüntüsünü yaşadıklarını söyledi. Eğer temennimiz önümüzdeki bayramları daha coşkulu bir şekilde kutlamaktır dedi.
Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'dan başlattığı, yaktığı meşalenin kutlamasındayız. Daha önceki bayram programlarımızda gençlerimizin yoğun katılımlarıyla kutladığımız programlarımızı geçen yıl ve bu yıl pandemi nedeniyle kısıtlı bir şekilde kutluyoruz. Temennimiz odur ki bundan sonraki 19 Mayıs ve diğer bayramlarımızı yine gençlerimizin coşkulu bir şekilde katılmalarıyla kutlayacağımız bayramları en kısa zamanda görürüz diyorum. Biliyorsunuz 15-21 Ağustos Gençlik Haftası. Gençlik Haftası'nda fiziken olmasa bile online sistemiyle gençlerimiz çeşitli faaliyetlerde bulunuyor. İnşallah bunları online sisteminden çıkartıp herkesin katılabileceği bir program şeklinde sunabileceğimiz günlerin yakın olduğuna inanıyorum. Ve her şeyden önemlisi de 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın tüm ülkemize hayırlı olmasını, kutlu olmasını diliyorum.